Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anneannem ile hmm, organik tarım yapacağız.
Organik
Bu organik tarım yapacağımız fidelerimiz işte domates, biber.
fidelerimizi dikmeye başlayalım. Salatalık, patlıcan.
Evet, öğretmenim. Evet arkadaşlar, bu üçü.
Şimdi dikmeye başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi açalım böyle
Toprağımızı açalım.
toprağımızı.
Arkadaşlar,
Fidelerimizi çıkartalım.
bunu ben koyabilirim.
Dur, çıkartalım.
Tamam.
Koy.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok olsun inşallah.
Amin.
Su dök şimdi kuzum.
Bu tam durmadı.
Durur. Sen su dök. Dök dök dök. Bolca dök. Can suyunu verelim.
Bir de arkadaşlar can suyu
Dök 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 dök. Yok mu su içinde?
var.
Dök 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 dök. Hı, bu tarafını da dök. Can suyumuzu verdik, can suyumuzu. Hı. Dök. Hı, yeterli. Şimdi kapatalım. Hadi sen de yardım et bana.
Şimdi toprağımızı kapatalım. Tamam.
Hı.
Evet arkadaşlar, ben de bitkileri yetiştirmeyi çok seviyorum. Annem de sağ olsun bana böyle bir sürü bitki almış. Ona buradan çok teşekkür ediyorum.
Salatalıklarımız hazır.
Evet. Çok da güzel aldılar.
Şimdi gel domateslerimizi dikelim. Onları da ekelim. Fulya'cığım gel. Bol suyunu ver, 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 ver.
Hemen yani koyuyorum.
Hı, tamam. Suyumuz bol olsun. Tamam. Hadi şimdi gel kapatalım beraber.
Şimdi diğerine geçelim.
Diğerine geçelim. Su yoksa dolduralım suyumuzu.
Yok. Ben koyayım buraya.
Dök. Doldur şimdi içine. Dök, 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 dök. Hı, tamam. Şimdi bunları da dikelim.
Tamam. Birazcık da üstüne böyle.
Bu sene domatesler bizden.
Evet arkadaşlar, bayağı güzel. Ben biraz arkadaşlar
Bol su ver, bol su. Çok dikersen şey yapmaz.
yeterli.
Şimdi biberlerimizi de ekelim. Biraz daha su veriyorum.
Şuralarını ben
Tamam. Can suyumuzu da verdik.
Evet arkadaşlar, ben de bitkileri çok seviyorum. Burada da zaten çeşit çeşit bitkilerimiz var anneannemle. Benim soğanım var, hatta onu büyütüyorum arkadaşlar. Bayağı büyüdü. Şimdi ikincisine de başladım.
Hiç topraksızdı.
Evet. Hiç toprakta kullanmadım arkadaşlar.
Tamam.
Suya koydum. Köklendiler.
Şimdi bunu da domatesini diksin Fulya. Hadi bunu da sen kendin dik bakalım. Aç böyle. Ben sana vereyim.
Birazcık da su koyayım şuraya. Tamam anne.
Biraz. Bol su dök, bol su dök.
Tamam. Tamam.
Can suyunu verelim. Yeterli, yeterli.
Tamam.
Şimdi şuradan toprak alıp
Birazcık da üstünü kapatalım.
kapatalım. Sen bastırabilirsin.
Arkadaşlar bayağı güzel oldu.
Organik domateslerimiz yetişecek inşallah.
Hazır. Evet arkadaşlar. Yetiştiğinde size inşallah gösteririz. Arkadaşlar burada da maydanozlarımız var. Bakın. Burada da aloe vera falan var. Arkadaşlar, arkadaşlar bitkilerimiz büyüyecek. Çok güzel olacak arkadaşlar. Bu video da burada bitti arkadaşlar. Çünkü biz bitkilerimizi diktik. Hepinize bay bay.
Hoşça kalın.